Mustafa Kemal Paşa'nın Havza'daki faaliyetleri. 25 Mayıs sabahı mahiyetiyle birlikte Samsun'dan hareket eden Mustafa Kemal Paşa aynı günün akşamı Havza'ya varmıştı. Paşa ve mahiyetinde bulunan kişiler Miralay İbrahim Tali Bey, Kaymakam Arif Bey, Binbaşı Hüsrev Bey, Doktor Refik Saydam, Yüzbaşı Cevat Abbas, İstihbarat Müdürü Süreyya Bey. Askeri bir kıta ile birlikte Havza'nın münevver ve ileri gelenlerince karşılamasının ardından kendisi için Ali Baba'nın Mesudiye Oteli, mahiyetindekiler için Ali Osman Zadelerin konağı hazırlanmıştır. Ertesi gün Havzalılardan mürekkep bir heyet Paşa'yı ziyaret etmişti. Görüşmede Mustafa Kemal Paşa ziyaretçileri üstünde Türkiye haritası bulunan bir masa etrafına toplayarak haritada düşman sahalarını göstermiştir. Mustafa Kemal Paşa muhataplarına "Bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. Şimdi uçurumun kenarındayız. Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Hep beraber çalışacağız ve memleketi kurtaracağız. Zaten başka türlü hareket imkanı yoktur" şeklinde umut vermiştir. 26 Mayıs'ta Havza Belediye Reisi İbrahim Cebecioğlu Mustafa Kemal Paşa'nın yanına gitmiştir. Havza'da ne gibi cemiyetler olduğunu soran Mustafa Kemal Paşa'ya İbrahim Bey, İttihat ve Terakki kapandığı için gizli olarak çalışan bir Reddi İlhak Cemiyeti bulunduğu şeklinde bir cevap vermiştir. Böyle bir cemiyetin varlığından memnuniyet duyan Mustafa Kemal Paşa, buna bir de Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin eklenmesini ve Rum Pontos eşkıyasının faaliyetleri ve yaptıkları mezalim hakkında bilgi istemekle kalmamış, bir de miting yapılmasını talep etmişti. Daha sonra tekrar Mustafa Kemal Paşa ile buluşan İbrahim Bey'e yapılacak işler not ettirilmiştir. Öncelikle Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin teşkilini isteyen Mustafa Kemal Paşa, Cuma günü kendisinin de katılacağı bir mevlid okutturulmasını ve herkesin çağrılarak belediye önünde halka hitap etmek suretiyle halkın aydınlatılmasına çalışılmasını ifade etmişti. O gece Havza'daki tüm münevverleri çağıran İbrahim Bey, bazılarının endişelerine kulak tıkayarak idare heyetini Mahmut Azade Bayram, Belediye Reisi Cebecioğlu İbrahim, Kadıoğlu Hakkı, Muharrir Zübeyroğlu Fuat ve eski müstantik Rıfat'tan oluşan Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni kurmuştur.
Listeyi beğenen Mustafa Kemal Paşa, Samsun, Bafra, Çarşamba, Giresun, Sinop, Ordu, Çorum, Tokat ve Sivas belediye reislerine Havza'da bir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulduğunu, kendi bölgelerinde de aynı cemiyetin ivedilikle kurulması gerektiğine dönük bir telgraf çekilmesini istemiştir. Aynı gün 20. Kolordu Kumandanı Ali Fuat Paşa'dan Havza'ya 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine bir telgraf gelmiştir. İzmir'den haber alınamadığı gibi oradaki kumandanlıkla da irtibat kurulamadığını söyleyen Ali Fuat Paşa, 25 Mayıs'ta Manisa'nın işgal edildiğini ve haberleşmenin kesildiğini bildirmekteydi. Ali Fuat Paşa Manisa'ya bir irtibat subayı gönderdiğini, Kolordu'nun Ereğli'de bulunan birliklerinin trenle naklinin gerçekleştirilememesinden dolayı karadan yürüyüşe geçtiklerini haber vermekteydi. Gelen askerlerin sayılarının az olmasından ötürü Afyon'daki 23. Fırkaya gönderdiklerini söyleyen Ali Fuat Paşa, kendisine Kastamonu ve Kayseri'den bazı asayiş hadisesi malumatı geldiğini ve mahiyetlerinin araştırıldığını, peyderpey bilgi vereceğini aktarmaktaydı. 27 Mayıs tarihli telgrafında Ali Fuat Paşa'ya hitaben Mustafa Kemal Paşa, Afyon'daki 23. Fırkanın mevcudunu ve takviyesi için hangi kaynaklardan yararlanıldığını sormuştur. O günkü mevcut durum göz önüne alındığında fırkaya nasıl bir görevin verilmesinin düşünüldüğünü soran Mustafa Kemal Paşa, Konya'da işletildiği gibi gerçek bir vatan ordusu kurulup kurulmadığını ve valiyle tanışıp tanışmadığını sorma ihtiyacı duymuştur. İzmir'in işgalinin öğrenilmesi tüm yurtta büyük tepki doğurmuştu. 16 Mayıs'ta Kastamonu merkezde sivil memurların, askerlerin, medrese öğrencilerinin, şeyhlere kadar tüm halkın toplandığı, halk ateşli sözlerin sarf edildiği büyük bir mitinge imza atılmıştı. 28 Mayıs'ta Mustafa Kemal Paşa, Kastamonu Valiliğine bir telgraf çekmiştir. İzmir, Manisa ve Aydın'ın işgalinin gelecekteki tehlikeyi daha da aleni bir hale getirdiğini belirten Mustafa Kemal Paşa, vatanın tamamının korunması için gösterilen daha canlı olarak yapılıp devam ettirilmesini istemişti. Elbette ki milli istiklali yok eden işgal ve ilhak gibi hadiseler tüm milleti dilhun etmekteydi. Hazmedilemeyen bu durumun derhal izale edilmesi gereğiyle batılı devletlerin dikkatini çekmek için daha büyük mitingler akdedilmesini ve mitinglerin civar yerlere de sirayetini isteyen Mustafa Kemal Paşa, büyük devletlere ve İstanbul hükümetine telgraflar çekilmesini, mitinglerde adab ve sükunetin korunmasını, özellikle de Hristiyan halka taarruz edilmemesini dile getirmekteydi.
27 Mayıs'ta Mustafa Kemal Paşa, Erkan-ı Umumiye Riyasetine çektiği telgrafta biri Sinop, diğeri Trabzon'da bulunan iki gambutun kömürsüzlük yüzünden hareketsiz kaldığını, daha evvel kendisine Giresun vapuruyla kömür gönderileceği bildirilmişse de bu vapurun kazanındaki arızadan dolayı hareketinin geciktirdiğini, sahilin emniyet altına alınmasının gerekliliği, bunun ise kömürün gelmesine bağlı olduğu bildirilmekteydi. 27 Mayıs'ta Havza'ya Diyarbakır'daki 13. Kolordu Kumandan Vekili Ahmet Cevdet Bey tarafından bir telgraf çekilmiştir. Deyrizor'un İngilizlerce işgali üzerine yöre aşiretlerinin heyecanının arttığını ve lazım gelenlere protesto telgraflarının çekildiğini ifade eden Cevdet Bey, Diyarbakır'daki İtilaf Kulübü'nün hükümetin yanında olduğunu, Kürt Kulübü'nün ise Kürdistan istiklali için siyaset takip ettiğini, fakat aralarındaki pürüzlerin giderilmeye başlandığını bildirmekteydi. Kürt Kulübü'nde müessir olanların Cemil Paşazadeler olduğunu ve bunların amacının önce İngiliz himayesinde Kürdistan istiklali iken sonradan bunun mahsurunu anlayarak Osmanlı'ya bağlı muhtar bir yapı elde etmek olduğunu haber veren Cevdet Bey, Kürt Kulübü'nün hükümet aleyhine propaganda yaptığını ve hareketlerinin kendisi tarafından takip edildiğini bildirmekteydi. 13. Kolordu Kumandanlığı vasıtasıyla Mebus Kamil Bey'e bir telgraf göndermiştir. Doğu illerinin Ermenilere verilmesine veya herhangi bir yabancı idaresi altına girmesine engel olmanın ancak bu vilayetlerdeki asayişin tam olmasına bağlı olduğu hususunda uyarı yapan Mustafa Kemal Paşa, milletin tüm unsurlarının tam bir fikir birliği etrafında yek vücut bir şekilde müdafaa hukuk ve istiklali için her türlü fedakarlığı göze aldığını dünyaya göstermek zorunda olduğunun altını çizmekteydi. Mustafa Kemal Paşa, halifenin milletine bu hususu tebliğ beraber asayişin devamını temin vazifesiyle kendisinin Doğu vilayetlerine mülki ve askeri müfettiş olarak görevlendirildiğini hatırlatmıştır. Mustafa Kemal Paşa en kısa zamanda Diyarbakır ziyaretle eski dostlarını görmek istediğini söylemekteydi. Mustafa Kemal Paşa dış düşmanlara karşı din kardeşlerinin el ele vererek vatan topraklarını kurtarması gerektiği dönemde Diyarbakır'daki Kürt Kulübü'nün Türkler arasında muhalefet yaptığını duyduğunu eklemekteydi. Mustafa Kemal Paşa, Diyarbakır ve Bitlis mülki amirleri eliyle bu bölgelerdeki aşiret reisleriyle gönderdiği telgrafında kendisinin bizzat halife tarafından Doğu illerindeki asayişi iade amacıyla mülki ve askeri kuvvetlerin müfettişi sıfatıyla görevlendirildiğini, yakın bir vakitte o havaliye gelmek suretiyle devletin fedakarlıkları iftihar ettiği zevatla buluşacağından ötürü memnuniyet duyacağını, milletin kurtuluşunun ancak dahili asayişin muhafazasına bağlı olduğunu, memleketin hukuk ve istiklalinin temininin yek vücut olarak devlete itaatle birlikte her türlü fedakarlığa hazır bulunduğumuzu dünyaya anlatmakla mümkün olduğunu ve bu konuda tüm nüfuzlarını kullanmalarını istemiştir. Mustafa Kemal Paşa Havza'dayken 29 Mayıs'ta meşhur Havza Bildirgesini yayımlamıştı. İzmir'in ve Manisa'nın işgalinin gelecekteki tehlikeyi daha da açık bir hale getirdiğini, vatanın bütünlüğü muhafaza için yapılan mitinglerin daha canlı olarak devam ettirilmesinin altını çizen Mustafa Kemal Paşa, bağımsızlığı yok eden işgal ve ilhak gibi hadiselerin milletin yüreğini kanatıp teessürünü arttırdığına vurgu yapmıştır. Mustafa Kemal Paşa'ya göre tahammülü mümkün olmayan bu durumun derhal ortadan kaldırılması için adaletle hareket eden tüm medeni milletlerin dikkatlerinin çekilmesi gerekiyordu. Bunun için bir hafta sonra heyecanlı mitingler yapılıp bu mitinglerin diğer yerlere de yayılmasını isteyen Mustafa Kemal Paşa yapılması gerekenleri şu şekilde sıralamıştır. Tüm itilaf devletleri temsilcilerine ve Babıali'ye müessir telgraflar çekmek, memlekette bulunan bazı yabancıların bunlardan etkilenmesinden ötürü yapılan mitinglerde adab ve sükuneti muhafaza etmek, Hristiyan halka karşı husumetvari tavırlara girişmemek, Havza genelgesiyle Mustafa Kemal Paşa Samsun'da yaktığı bağımsızlık ateşini tüm yurda, tabana yaymak için mitingler tertip edilmesini istemişti. Elbette ki düşüncesi teslimiyet içindeki İstanbul hükümetinin ve Batı kamuoyunun dikkatini işgallere çekmek, özellikle de Wilson ilkelerinin Osmanlı ile ilgili maddelerini gündeme getirmek istemekteydi. Harekete geçmeden evvel bir sonraki adımını dikkatlice düşünüp tartan Mustafa Kemal Paşa, yapılacak mitinglerde taşkınlıklardan kaçınılmasını, özellikle de Hristiyan halkın korunmasını elzem görmekteydi. Zira Mondros Mütarekesi'nden sonra başlayan işgallerin gerekçelerinden biri Hristiyan halkın tehlikede olmasıydı. Sonuç itibariyle beklenen tepkileri getiren Havza Genelgesi doğrultusunda birçok yerde mitingler yapılmıştır. 29 Mayıs'ta Havza'dan Erkan-ı Harbiye Umumiye Riyasetine gönderdiği şifrede Mustafa Kemal Paşa, Müstakil Kürdistan fikrinin takipçisi Diyarbakır'daki Kürt kulübü ile hükümet taraftarı olan diğer kulüpler arasındaki münaferetin arttığını haber vermekteydi.
Mustafa Kemal Paşa ayrıca savaş sırasında Kürtlere ve Kürdistan üzerinde tesiri olan Kürt ileri gelenleriyle görüşüp onların fikirlerini öğrendiğini, aralarında bir hukuk vücuda geldiğinden bunlara doğrudan telgraflar yazarak devletin durumunu anlattığını, alınması gereken tedbirleri görüştüğünü ve öğütler verdiğini bildirmekteydi. 9. Ordu Kıtaat Müfettişi Mustafa Kemal Paşa ilgili vilayetlere gönderdiği emirde asayişin temini için siyasi ve özel komitelerin faaliyetleri hakkında bilgi edinilmesini, casus teşkilatlarına ve müfrezelere rehberlik edilmesini, çarpışmalarda yararlılık gösterenlerin taltifi için tahsisatı mestureden uygun olan miktarın ihtiyaç içindeki vilayetlere gönderilmesini sadaretten istediğini bildirmekteydi. Paşa ayrıca gerekli meblağın tahsisatı mesturece uygun görülerek 29 Mayıs 1919 tarihiyle sadaretten bildirildiğini haber vermekteydi. Havza Genelgesi'nin yayımlanması İtilaf Devletleri ile İstanbul hükümetini rahatsız etmişti. Bunun üzerine Harbiye Nezareti Mustafa Kemal Paşa'dan yurdun her tarafında beliren bu faaliyetin mahiyet ve şumulu hakkında bilgi edinmek istemişti. Bunun üzerine 30 Mayıs'ta Harbiye Nezaretine cevap yazan Mustafa Kemal Paşa, yaptığım tespit ve incelemelere dayanarak gerek İstanbul'a çekilen protesto telgrafları ve gerekse birçok yerde yapılan miting ve gösterilerin uğradığı haksızlıklara karşı milletin sinesinden doğan tepki ve üzüntülerin bir göstergesidir diyerek bir kez daha İstanbul hükümetinin milletin sesine kulak vermesi hususunda uyarmıştı. 30 Mayıs Cuma günü namazdan sonra Mustafa Kemal Paşa ve birçok kişinin katılımıyla İzmir şehitlerinin ruhları için Büyük Cami'de bir mevlüt okutturulmuştur. Köylere de haber gönderildiğinden halkın katılımı yüksek olmuştu. O günkü duygularını Hüsrev Gerede not defterine şu duygularla aktarmaktaydı. Duada halkın can ve yürekten amin deyişleri, İzmir'in olaylarını, şehit arkadaşlarımızı, milletçe düştüğümüz ölümcül günleri gözler önünde canlandırdı. Savaştaki kahramanlıkların, akıtılan kanların boşa gidiş, bağımsızlığımızın tehlikede bulunuşu, duyan her yürekten milletin kurtuluşu için iç parçalayıcı seslerle amin nidaları çıkarttı. Kalplerdeki üzüntünün dışa vurmuş yansıması olan sıcak gözyaşları matem yüklü gözlerde iki sıra halinde akıyordu. Ya Rabbi, şanlı peygamberinin kutsal ruhu hürmetine sen bu zavallı milleti kurtar, tutsak eyleme.
Cuma namazını müteakip kasabanın çeşitli camilerinden halk grup halinde miting meydanına gelmeye başladı. Tayin olunan hatip Pontosçulardan çekindiğinden kaybolmuştu. Bununla beraber Zübeyroğlu Fuat ve İbrahim Bey tarafından halkın silahlanmasını ve sükûneti muhafaza etmelerine dönük kısa bir konuşma yapılmıştı. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa'nın yanına giden İbrahim Bey hiddetli bir şekilde Paşa'nın mitingden memnun olmadığını aktarmaktadır. Mustafa Kemal Paşa muhatabına halka icaben şeylerin anlatılmadığını, hatibin kaybolduğunu, üstü kapalı şeylerin söylendiğini, Türk milletinin uğradığı felaketin takdir edilmediği yönünde çıkışmıştır. Şayet halka her şeyin açık açık anlatılması ve her Türk'ün üzerine düşen vazifeyi yapması halinde vatanın kurtulacağının muhakkak olduğu çok açıktı. 30 Mayıs'ta Konya'dan Yıldırım Kıtaatı Müfettişi Mersinli Cemal Paşa, Havza'da 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine bir telgraf çekmiştir. Yunan ordusunun Manisa ve Aydın civarını işgal ettiğini ve Afyon'daki fırkanın takviyesine çalışıldığını söyleyen Cemal Paşa, Rum mutasarrıfın değiştirildiğini, asayişi muhafaza edebilen fırkanın işgallere karşı koyabileceğini, Konya'da orduya yardımcı olabilecek bir kuvvetin hazırlanmaya çalışıldığını fakat maddi bir ünvanın olmadığını bildirmekteydi. Haziran'da Samsun, Erzurum ve Diyarbakır'daki kolordu kumandanlıklarına gönderdiği telgrafında Mustafa Kemal Paşa, Yunanlıların Manisa ve Aydın'ı işgal ettiklerini, Afyon'daki Fransız müfrezesindeki Müslüman bir çavuşun Fransızların çekilmesinden sonra Karahisar ve civarının İtalyanlarca işgal edileceğini bildirdiğini, Karahisar'daki Türk cephaneliklerinin yabancı askerlerin gözetiminde bulunduğu haberini paylaşmıştır. 2 Haziran'da Harbiye Nazırı Turgut Paşa'nın gelen raporlardan 3. Kolordu mıntıkasında adi şekavet olaylarından başka bir şeye rastlanılmadığı yolundaki İngiliz notasının bir sureti gönderilmişti. Bunu 3 Haziran'da Mustafa Kemal Paşa'nın İtilaf Devletlerinin Türk milletinin hukuk ve istiklaline riayet etmedikçe gayrimüslim unsurların korkmalarını gerektirecek bir sebep olmadığı yolundaki cevabı izlemişti. 6 Haziran 1919'da İngiliz Generali Milne, Harbiye Nezaretine gönderdiği telgrafında bazı vilayetlerde Mustafa Kemal Paşa ve mahiyetinin mevcudiyetinin istenilmediğini bildirmekteydi. Bu buhranlı dönemde mümeyyiz bir general ve mahiyetinin ülkede seyahatini kamuoyu açısından rahatsız edici olarak niteleyen Milne, Paşa'nın hizmetinin askeri açıdan gereksiz olduğunu dile getirmekteydi.
Telgrafın sonunda Milne, Mustafa Kemal Paşa ve mahiyetine ivedilikle İstanbul'a dönmesi için emir verilmesini istemiştir. Bu arada 6 Haziran tarihli bir İngiliz belgesinde Mustafa Kemal Paşa'nın yeni bir örgüt kurmakta olduğu, birçok Türk subayının Anadolu içlerine çekilmekte olduğu yer almaktaydı. 8 Haziran'da Harbiye Nezareti General Milne'nin yazısına cevap vermiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Müfettişliğine tayininde en önemli sebeplerden birinin İngiliz hükümetinin verdiği nota olduğunu ifade eden Harbiye Nezareti, verilen nota üzerine Sadrazam'ın siyasilerle görüşüp bir müfettiş gönderilmesine karar verildiği ve bu karara itiraz edilmediği, ayrıca İngilizlerin silahların toplanıp nakledilmediği yolundaki birçok şikayetinin olduğu aktarılmıştır. Buradan hareketle hem şikayetlerin önünü almak hem de hükümetin mütareke gereği sorumlu olduğu asayişi sağlamak için vekiller heyetince memleket 3 asayiş bölgesine ayrılmış ve her bölgeye bir müfettiş tayin edilmişti. Yakup Şevki Paşa'nın yerine tayin edilen Mustafa Kemal Paşa'nın da bu müfettişlerden biri olduğunun belirtildiği cevabi yazıda, barışçı teşkilat olduğu için paşanın ordu kumandanı değil, ordu müfettişi ünvanına sahip olduğu ifade edilmişti. Harbiye Nazırı Cevat Paşa, böyle bir müfettişin vilayetleri dolaşmasının kamuoyunu rahatsız mı yoksa teskin mi edeceği kararının nazır olarak kendisine bırakılmasını, 8 aydır devam eden mütarekeden beri artık Türk ve Müslümanlara itimat edilmesini rica etmiştir. Bu arada 8 Haziran'da Sadrazam Vekili Sabri Efendi, İngiliz ateşesi Tuğgeneral Dides'e Mustafa Kemal Paşa'nın sadarete yazıyı okumuştur. Sabri Efendi Mustafa Kemal Paşa'nın geri çağrılmasındaki rolünden dolayı İngilizlere teşekkür etmiştir. Görüşmede ayrıca Sabri Efendi heyetli vükelada Mustafa Kemal Paşa'nın geri çağrılması konusundaki aykırı seslere rağmen kararın istediği gibi çıktığını eklemiştir. 8 Haziran'da Ali Fuat Paşa'dan Rauf Bey'in Ankara'ya geldiğini ve kendisiyle görüşmek istediğine dair Havza'ya bir telgraf çekmiştir. Cevabi yazısında Ali Fuat Paşa ile görüşmek istediğini belirten Mustafa Kemal Paşa, benzin yokluğundan hareket edemediğini, Osmancık'a kadar zahmet çekmek suretiyle Havza'ya gelmesini istemiştir. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa, Refet ile Hamit Beyleri de çağıracağını ve yolculuğu sırasında kimliği hakkında kimseye bilgi vermemesini söylemişti. 8 Haziran'da Harbiye Nazırı Turgut Paşa, İngilizlerin talebi üzerine hareket eden hükümetin kararıyla Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'a bir istimbotla gelmesini istemiştir.
11 Haziran'da verilen cevapta benzin ve kömürsüzlükten hemen hareket etme olanağının olmadığı bildirilmiş, ayrıca bunun sebebi sorulmuştur. 15 Haziran'da gelen cevapta İstanbul'a davetin hükümetin bir kararı olduğu belirtilmekteydi. Aldığı cevabı yeterli görmeyen Mustafa Kemal Paşa, Erkan-ı Harbiye Reisi Cevat Paşa'dan işin iç yüzünü sormuştu. Cevat Paşa ise muhatabına faaliyetlerinin kendilerince inkar edilmediğini, bununla beraber bölgedeki memuriyetlerini iyi karşılamayan İngilizlerin kendisinin İstanbul'a getirilmesi konusunda ısrarcı olduklarını bildirmişti. Doğal olarak Mustafa Kemal Paşa'nın İhsan Paşa ve Şevki Paşalar gibi İngilizlere ayağıyla gidip tutsak olmak hem kişisel onura hem de hükümetin saygınlığına büyük darbe vuracaktı. Mustafa Kemal Paşa daha İstanbul'dan çıkmadan hem padişaha hem sadrazama İhsan Paşa gibi istenecek olursa dönmeyeceğini söylemişti. Bu nedenle dönmesi vicdanına karşı hiçbir sorumluluk yüklemediği gibi bu şekilde davranması milli çıkarların bir gereğiydi. Hüsrev Gere de anılarında şayet müfettişlik görevi tamamen ortadan kaldırılırsa Mustafa Kemal Paşa ile birlikte vatan ve millet uğrunda tüm vücutlarını ortaya koyacaklarını, kaldırılmazsa yerine gelecek kişinin namus ve onuruna göre ya kalıp vatani görevlerini sürdüreceklerini veya istifa edip Anadolu'nun kuytu bir köşesine çekilip orada Türk milletine hizmet etmeye devam edeceklerini ifade etmekteydi. Bu arada 10 Haziran'da Mustafa Kemal Paşa Harbiye Nezaretine bir telgraf daha çekmişti. Merzifon kazasıyla Amasya Livası'ndan Rumlar ve İngiliz subaylarıyla ilgili istihbarat aldığını kaydeden Mustafa Kemal Paşa, tehcir sırasında Merzifon'da birçok Ermeninin kaldığını ve diğer yerlerden gelenlere ek olarak hicretten dönenlerle sayılarının arttığını, 2 ay önce Patrikhane'den gönderilen Bedros ve Larjon adlı iki Ermeninin siyasi meselelerle iştigal ettikleri Merzifon Amerikan Mektebi'ne getirilen üzerinde Ottoman Amerikan yazılı eşya sandıklarının içinde büyük ihtimalle silah olduğunu bildirmekteydi. Zira bu sandıkların Merzifon girişinde 3 kola ayrılarak kasabaya girmesinin şüpheyi artırdığından Merzifon'daki 4 İngiliz subayın Amerikan Koleji'nde toplantı yaptıkları ve bölgede komitecilik faaliyetleriyle uğraştıkları ve İngiliz subaylarına hissettirilmeden haklarında tahkikatın devam ettirildiğini bildirmekteydi.
Mustafa Kemal Paşa 11 Haziran'da 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa'ya bir telgraf göndermiştir. Bu telgrafında İstanbul'a dönmesi konusunda Harbiye Nezaretinden aldığı emri ve Cevat Paşa'nın cevabını ileten Mustafa Kemal Paşa, verdiği kararın milletin hukuk ve istiklalini temin yolunda millet ile beraber çalışmaktan ibaret olduğunu, öncesinde ve sonrasında bunu arzu ettiğini, amacını gerçekleştirmek için milletin sinesine iltica ettiğini, namus ve vicdan görevi olarak telakki ettiği vazifesine devam edeceğini bildirmekteydi. İstanbul'a dönmeyeceğini ve sineyi millette kalacağını ifade eden Mustafa Kemal Paşa, milletin bağımsızlığını temin için sonuna kadar azim ve kararlılıkla çalışacağının altını çizmekteydi. Kazım Karabekir geç de olsa 16 Haziran'da Mustafa Kemal Paşa'nın telgrafına cevap vermişti. Fikrine katıldığını, İstanbul hükümetinin yetenekli komutanlarını Anadolu'ya göndereceğine, İstanbul'a çağırdığını ifade eden Kazım Karabekir, buna Halit Bey'in İstanbul'a çağrılmasının ardından İngilizlere teslim edileceğini örnek olarak vermişti. Kazım Karabekir, Mustafa Kemal Paşa'nın istediği zaman Erzurum'a gelmesi halinde minnettar olacağını kaydetmekteydi. Mustafa Kemal bu sebepten daha Havza'dayken 12 Haziran'da "Bugün artık bir üniforma sahibi değilim. Size evvelce bildirdiğim gibi sadece bir milletin adamıyım" demekteydi. Mustafa Kemal Paşa faaliyetlerini devam ettirirken İngiliz subayları kendisi hakkında Londra'ya raporlar göndermekteydi. Nitekim 12 Haziran'da Yüzbaşı Hurst'un Londra'ya gönderdiği telgrafta Samsun Rum Metropoliti Germanos'un kendisine geldiğini, Havza Metropoliti'nin kendisine verdiği rapora göre Mustafa Kemal Paşa'nın organizasyonunu etkin bir şekilde tamamladığını ve birçok Rum'un hapishaneye atıldığını haber vermekteydi. İstanbul'daki İngiliz askeri ateşesinden bilgi alan Hurst, Mustafa Kemal Paşa'nın misyonunun İstanbul'da bile şüpheyle karşılandığını söylemiş ve bu yüzden bir şeyler yapmak için usulünce Havza'ya gitmiştir. Bir Rum hanında konaklayan Hurst'u gelir gelmez Rum piskoposu ziyaret etmişti. Piskopos Hurst'a Havza Camii'nde Cuma günü özel bir seremoninin olduğunu, belediye binasının önünde Mustafa Kemal Paşa'nın tahrikiyle ateşli konuşmaların yapıldığı bir miting olduğu, Mustafa Kemal Paşa'nın da orada olduğu halde konuşma yapmadığını anlatmıştır.
Mitinge katılanlara İzmir'i kurtarma durumunda hayatlarını ve mallarını feda edip edemeyecekleri sorulmuştu. Ayrıca mitingde telgraflar çekilmiş ve katılımcılara ne yapmaları gerektiği anlatılmıştı. Dereköy'de 3 Rum'un öldürüldüğünü iddia eden Piskopos, buna karşılık olarak 2 Türk'ün katledildiğini, birkaç eski Rum çetenin ve tüm Taşoluk kasabasındaki erkeklerin hapse atıldığını iddia etmekteydi. Piskopos'un ayrılmasının ardından 4 Ermeni kadının geldiğini ve kadınlardan Mustafa Kemal Paşa'nın Havza Camisi'nde İzmir'le ilgili akıl çelen bir nutuk attığını öğrenen Hurst, Fuat Efendi'nin nutkunun da Mustafa Kemal Paşa'nın tahriki neticesinde olduğunu bildirmekteydi. Kadınlardan birinin tehcir sırasında Çerkes İbrahim adlı biri tarafından istisna edildiğini aktaran Hurst, Çerkes İbrahim'in Fuat'la görüştüğünü ve kendisine ne Rum ne Ermeni hiçbirisinin sağ bırakılmayacağını söylediğini iddia etmekteydi. Ertesi sabah Mustafa Kemal Paşa'yı ziyaret eden Hurst, Paşa'ya düşünceleri hakkında imada bulundu. Genel ahvalin ve alınması gerekli önlemlerin masaya yatırıldığı görüşmede Mustafa Kemal Paşa kendisine büyük ihtimalle şifalı suyundan yararlanmak için Havza'da kalacağını, birkaç gün için Amasya'ya gideceğini ve sonrasında Trabzon ve Erzurum'u ziyaret edeceğini söylemişti. Kaymakam Fahri Bey ile beraber hapishaneye kontrol için giden Hurst, burada cinayetle zanlı 9 Rum'un bulunduğunu haber vermekteydi. Emeklerimizin ufak bir karşılığı olarak sizden beğeni tuşlarını kullanmanızı, yorum yapmanızı ve abone olarak bildirim zilini tıklamanızı istiyoruz.